Özgürlük kavramını o kadar yanlış anlıyoruz ki bu videoyu çekme ihtiyacı hissettim. Özellikle son videolarımdan olan bu videoya yüzde doksan beş oranında güzel yorumlar geldi. Ama yüzde beş oranında kötü yorumlar geldi ve iki farklı insan tipi gördüm. Benim de sizin de muhakkak hayatınızda bu tarz insanlar vardır ve bu yüzden faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Bu iki insan tipini biraz irdeleyeceğiz ve şu özgürlük kavramından, çıplaklık kavramından biraz daha detaylı bahsedeceğiz. Öncelikle bu videoda bu videonun hangi kısmına kötü yorum ve eleştiri geldi diye soracak olursanız bazıları yorumlarda tahmin etmiş. Hatta biri şey demiş, inşallah bu video yayılmaz da kızı linçlemezler demiş. Orada bahsettiğim teşhircilik, vücutlarını sokakta, kamusal alanda teşhir etmesi ve insanların uygun olmayan yerlerde uygun olmayan kıyafetler giymesi. Birincisi bu, en çok yorum gelen bu. İkincisi bazıları şunu da, birkaç kişi diyeyim, bazıları o kadar çok değil, birkaç kişi de şunu söylemiş. O videoda okullarda kıyafet zorunluluğu olmalı. Benim zamanımda vardı. Sonra serbest kıyafete geçildi ama şimdi tekrar bu düzen geldi diyorum. Biri şey yazmış, herhalde içine ukde kaldı. E, o yüzden bunu söylüyorsun. Bunun nesi özgürlük? İnsanlara bir şey dayatıyorsunuz gibi bir yorum yapmış. Şimdi bunların hepsine cevap vereceğim. Bu bir insan tipiydi. Diğer insan tipi ki bence bu insan tipinden çok daha tehlikeli ve patolojik insan tipi de şu. O videoda giydiğim kıyafeti şuraya koyalım. Belki izleyenleriniz vardır. Hiç izlemeyenler de videoya dönüp izleyebilirler. Üzerimde kolsuz bir kıyafet var. Ten rengi bir kıyafet var ki ben videoda şunu demiyorum. Ben tesettüre gireceğim veya çok kapalı giyinen bir insanım demiyorum. Yani kendimle çelişmiyorum. Her şey yerine göre olmalı diyorum. Ve teşhircilikten, açıklıktan değil, çıplaklıktan bahsediyorum. Patolojik e, insan tipi de olan bu bir tık daha fazlaydı. Hatta bir tanesi e, gerçekten ürkütücü derecedeydi. Direkt beni cehenneme attı. Sanıyorum ki tırnak içinde kendince koyu bir e, Müslüman. Cehennemlik olduğumuzu benim ve benim gibi kadınların, ben çıplak giyinmeyin, kendinizi teşhir etmeyin diyorum ama ben de cehenneme atılacak odunlara, odunlardan biriymişim gibi bir, bir şey yazmıştı. Aslında böyle bazı yorumlara cevap vermemek gerekiyor düşünüyorum, gerektiğini düşünüyorum ama bazılarına da cevap verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Şunun için düşünüyorum. Benim dediğimi zaten o insan anlamayacak ama bazen de insanlara had bildirmek gerekir veya okuyan bir kişi, arada kalmış bir kişi ise bu yorumları okuyan belki benim ne demek istediğimi anlar ve evet ya hani e, bu kişi bunu yazmış, ben de bu fikirdeydim ama şimdi cevabı duyduktan sonra fikrim değişti der mi acaba diye bazılarına cevap yazıyorum. E, bu kişi de şöyle, yani hiçbir zaman Orta yolu sevmiyoruz. Toplumumuzda çürümüşlüğün, çatışmaların artmasının en büyük sebeplerinden biri de ya bu uçtayız ya bu uçtayız. Orta yolda gitmek diye bir şey yok. Ya çok kapalı olacağız bu insan gibi ya da e, çok açık olacağız, bedenimizi teşhir edeceğiz bu özgürlük kavramında. Şimdi bunları daha detaylı işleyeceğim ama öncelikle şununla başlayalım. Özgürlük nedir? Özgürlük kavramı anayasal ve hukuk metinlerinde yer alır. Ve okumak istiyorum, tam cümleleri kurmak için okumak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda özgürlük bireylerin başkalarının hak ve özgürlüklerini ihlal etmeden kendi düşüncelerini, inançlarını, yaşam tarzlarını ve eylemlerini seçme ve uygulama hakkı olarak ifade edilir. Şimdi bu basit ve çok yüzeysel bir cümle. Doğru değil mi? Şimdi bunun içeriğine birazcık, bunun içeriğine birazcık girmek istiyorum. Burada bence en önemli kavram ve bazı insanların kesinlikle anlamadığı, kendi çıkarlarına göre yonttuğu kısım bireylerin başkalarının hak ve özgürlüklerine kısmı. Yani herkes sonsuz bir özgürlükte olsun demiyor. Şimdi öncelikle şu bugün özellikle gelen bir yorumda şunu demiş. Çok beni eleştirmiş ve beni kadın düşmanı olarak göstermiş. Kadınların kıyafetine karışan ve çocukların kılık kıyafeti konusunda böyle düşünen biri, kıyafet zorunluluğu gelmeli diyen biri nasıl özgürdür demiş. Bu konudan girişimizi yapalım. Şimdi özgürlük mutlak değildir ve özgürlük başkalarının hakları ve toplum düzeniyle dengelenmesi gerekir. Çok özgür olmayı isteyen o kişiye şöyle bir yorum yapmıştım. Yani bu buna bile hani özgürlük diyen bir kişi şunu söyledim. Siz bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Çalışmıştır veya çalışıyordur şu an. İş yerinin en basit küçük bir topluluğun olduğu bir iş yerinde belli bir mesai saati var. Doğru değil mi? sekiz beş, dokuz altı her neyse belli bir çalışma saati vardır. Ve iş yerlerinin de belli kuralları vardır. Ben fizyoterapistim e, ve hastanede değil de sivil toplum kuruluşunda çalıştım. Yani daha çok insanların yoğun olduğu, çok fazla, çok farklı insanların bulunduğu ve e, çalıştığım kurum itibariyle daha kırılgan topluluklara e, hizmet veren, sağlık hizmeti veren bir kuruluştaydım. Mesela orada yöneticimiz en başta gerekli gördüğü kişilere şunu söylüyordu. Kılık kıyafetinize dikkat edin. Çünkü mesela diyelim ki bir fizyoterapist ve kırılgan gruptaki hem sosyoekonomik olarak hem psikolojik olarak hem kültürel olarak bunu çoğaltabilirsiniz ama kırılgan gruptaki bir kadın hastamı aldım ben. Ama ben full makyajlıyım. İşte küpeler takıyorum, çok mini giyiyorum.
E, diyelim. Birincisi, birincisi hasta bana odaklanamaz. İkincisi hasta kendinden beni çok farklı görür ve e, bana tam olarak açılamaz. Bana tam olarak kendini teslim edemez. Üçüncüsü zaten e, fizyoterapistler bir hastayla bazen aylarca çalışıyor ve e, fiziksel aktiviteyi gerektiren e, bir iş yapıyoruz biz. Ben mesela etekle fizyoterapistlik yapamam. Topuklu ayakkabıyla fizyoterapistlik yapamam. Şimdi o bunu söyleyen, hani kılık kıyafet yönetmeliğine uyalım diyen yönetici benim özgürlüğümü mü kısıtlamış oldu burada? Yoksa bana gerçekten hem benim haklarıma saygı duyarak hem de hastanın haklarına saygı duyarak ikimizi neredeyse eşit kıvama getirerek daha e, konforlu, karşılıklı bir alan mı oluşturdu? Yoksa benim özgürlüğüme karşı mı çıktı? Burada maalesef insanlar sapla samanı ayıramıyor. Burada yöneticimiz bize deseydi ki, dışarıdan ses geliyor o yüzden biraz beklemeye aldım. İşte saygı, mesela toplum kuralları, hani özgürlük diyemiyorum dışarıdaki bağıran çocuklar için. Aa, özgürlük diyemiyorum, ee, benim hakkımı ihlal ettiler ama bu da çok önemli değil, onları mazur görelim. Umarım size çok fazla ses gitmiyordur. Ama yöneticim bana deseydi ki ya da diğer arkadaşlarıma, siz mavi renk giymeyeceksiniz, pembe renk giymeyeceksiniz. İşte iki tane, üç tane renk söylesin. Bu renkle geleceksiniz. Mesela bunun hiçbir mantığı yok. Az öncekinin, az önceki kısıtlamanın bir mantığı vardı ama bu söylediğinin hiçbir mantığı yok ve sen benim zevkime ket vurmuş oluyorsun. Sen benim özgürlüğümü kısıtlamış oluyorsun derdim. Bu böyle bir şey. İkincisi, evet okullarda bence tek tip kıyafet getirilmeli. Hiç de içime ukde olmadı. Hiçbir zaman zaten aşırı bir süslü biri olmamıştım. İlk makyajımı da üniversite hazırlıkta yapmıştım. İçime ukde olmadı yani. E, getirilmeli çünkü çocuklar maalesef ki bencillik yapıyorlar. Maalesef ki çocuklar gaddarlık yapıyorlar. E, ve çocukların arasında senin eteğin, senin kılığın, kıyafetin gibi çok fazla söylem oluyor. Devam etmeme gerek yok. Bence anlamışsınızdır beni. E, ve bu sebeplerden dolayı belli kılık kıyafet yönetmelikleri gelmeli. Devam ediyorum. Kılık kıyafet konusuna devam ediyorum. Mesela neden kurallar olmalı? Trafik kurallarımız var değil mi? Ya da mesela park e, yapacağınız alana girdiğiniz zaman çizgiler var. Neden? İşte senin yerin bu, tam buna denk getir ki karşı yanındaki de ona denk getirsin. Böyle bir nizam içerisinde işte e, on kişilik park yerine altı kişi park etmesin. Belli bir kural belirlemişler. Değil mi? Hani özgürlük. Çünkü özgürlüğün sonu yok. O zaman özgürlük, ben o kurallara uymayacağım. Ben o çizginin içinde park edemiyorum. Ben çizginin dışına taşıracağım mı diyelim mesela. Hukukta ve hukuk sınırlarında da özgürlük, başkalarına zarar vermeme, kamu düzenine uyma ki bu bizim için kılık kıyafet için önemli bir kavram olacak ve toplumun temel değerlerini çiğnememe gibi durumlarla sınırlandırılmıştır. Mesela teşhircilik yapmak, yani iç çamaşırıyla dışarıya çıkmak. Neden kadınlardan bahsettin diyenler için kadınlar, yani erkeklerde pek görünmeyen bir davranış bu. Belki kadın vücudu güzel diye, hani erkek vücudu güzel, çok güzel bir şey değil. Ve o yüzden erkekler böyle giyinmiyor. Ama bunu e, kadını aşağılayan bir çerçeveden söylemedim. Aksine Ki aksine ben kadını çok değerli bulduğum için bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Çünkü bence kadın demek merhamet demek, şefkat demek, e, asillik demek, yani kendini düzgün güzel ifade edebilmek demek. Duygu, duygusal da bir varlık zaten. Ben kadını gayet de değerli buluyorum ki zaten ben bir kadın olarak bunu bu şekilde söylüyorum ve kadını aşağılamak için bunu söylemiyorum. Kadına değer verdiğim için ben kadınların sadece fiziksel e, görüntüleriyle, dişilikleriyle, fiziksel görüntüleriyle, dişilikleriyle ön plana çıkması beni rahatsız ediyor. Çünkü kadın bu demek değil, bu kadının içini çok boşaltan bir şey. Erkekler için de o videoda kadına şiddet konusundan bahsetmiştim zaten. Yani erkekleri alıp da çok yukarıya bir yere koymadım. Kadını alıp da en aşağı bir yere koymadım. İnsan olarak değerlendirmemiz lazım. Kadının da ön planda olduğu alanlar var. Daha e, sözünün geçtiği, sözünün daha değerli olduğu alanlar var. Erkeklerin de aynı şekilde. Yani sadece kadın şöyle, erkek böyle değil. En sonunda, günün sonunda insan olarak değerlendirmemiz lazım. Yani iyi insan, kötü insan. Tam tersi aslında kadın, e, mesela şu son zamanlarda belki görmüşsünüzdür. Kadınlara yönelik istismar olayları patlak verdi ve bununla alakalı kısa bir short yaptım ben de. Ki istismar ve taciz olayları benim de kırmızı çizgimdir. Kesinlikle hani böyle bir durumda kadının yanında yer alan biriyim ve bana mesela kadın düşmanı dedi. Özgür olduğu için, yani kendini özgür sanıyor. Ama şöyle bir şey var. İkiyüzlü ve riyakar insanları hiç sevmiyorum. Bu iki tipte ikiyüzlü ve riyakar. Sebebi şu. Özgürlükleri savunuyorlar ama sadece kendi özgürlüklerini savundukları için ikiyüzlüler. Mesela bana bu yorumları yazan hanımefendi veya erkek bilmiyorum. Çünkü genellikle anonim oluyorlar ve kimliksiz oluyorlar. O yüzden çok rahat hakaret edebiliyorlar. Şimdi güzel, sen özgürlük savunmuşsun da ben o videomda e, teşhircilik yapanlara ne hakaret ettim, ne işte yolda gördüğünüz zaman saldırın dedim ki şiddete kesinlikle karşı olduğumu da belirttim. Sadece fikrimi söyledim. Bence uygun değil, bence olmamalı dedim. Yani gayet seviyeli bir düzeyde fikrimi beyan ettim. Ama sen benim fikrimi beyan etmeme rağmen özgürlüğü savunan biri olarak bana kadın düşmanı diyebiliyorsun. Yani sen benim özgür düşünceme e, hakaret ediyorsun. Bu özgürlük olmuyor. Bu sadece senin özgürlüğün oluyor. Şimdi yine kılık, kıyafet ve çıplaklık ve teşhircilik, açıklık değil. Teşhircilik, çıplaklık hakkında konuşmaya devam ediyorum. Peki bu Avrupa ülkelerinde, Avrupa ülkeleri diyelim biz. Avrupa ülkelerinin hangisinde mesela örnek e, bu yasalarla düzenlenmiş ve yasak kabul edilmiş? Bunun için de size birkaç not hazırladım ve bu notlarımdan okuyacağım. Aşırı çıplaklık gibi davranışların yasak olduğu kurallar ki birinci videomda, çürümüşlük videomda aşırı çıplaklık hani örnek verdiğim arkasından hani asla zaten yüz göstermem. Arkasından hani örneğimdeki çıplaklık zaten hani neredeyse yani neredeyse değil yani iç çamaşırı, iç çamaşırıyla çıkılmıştı alt kısım için diyorum.
Avrupa ülkelerinde hukuki ve toplumsal normlarla düzenlenmiş durumda yasaktır diyor. Mesela ilk örneğimiz Almanya. Almanya'da sokakta veya kamuya açık alanlarda çıplaklık tamamen serbest değil. Plajlarda veya özel olarak belirlenmiş serbest beden kültürü alanlarında çıplaklık mümkün ki biz zaten ben videomda e, herkes yerine göre giyinmeli derken bundan bahsediyordum. Fakat şehir içinde veya sokaklarda çıplak dolaşmak yasaktır. Kabahatler yasasına göre para cezası uygulanır. Fransa, Fransa'da kamuya açık alanlarda aşırı cinsel içerikli giyim ve çıplaklık yasak. Çoğu şekilde kamusal alanlara uygun giyim zorunludur. Özellikle, bu da çok önemli bir konu bence, özellikle küçük çocukların bulunduğu alanlarda teşhircilik cezai suç sayılır. Devam ediyorum. İngiltere. İngiltere'de kamusal alanda teşhircilik suçtur. Bu kişinin cinsel organlarının başkalarının görebileceği şekilde göstermesini de kapsar. Cezai, para cezası veya kısa süreli hapis olabilir. Dediğim gibi iç çamaşırıyla dolaşmak. İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, hani böyle çok refah seviyesi yüksek olan ülkeler, plajlarda veya belirlenmiş alanlarda çıplaklık serbest olabilir. Ancak sokaklarda veya şehir içinde cinsel teşhir veya uygunsuz çıplaklık yasaktır. Toplum genelinde kamusal alanlarda herkesin huzuru önceliklidir. Özetle Avrupa'da mesela sauna, işte e, plaj, festival demiş. Çıplaklık buralarda tolere edilebilir fakat sokak, park, şehir içi gibi kurumsal alanlarda cinsel teşhir veya uygunsuz giyim yasak ve cezai işlem gerektirir. Amaç, amaç ise buradaki amaç ise yine başkasının özgürlüğüne saygı göstermek ve kamusal alanlarda güveni ve huzuru sağlamak. Yani ben bu kadar açıkladım, daha da anlamak istemeyen bir insana zaten söyleyecek bir şeyim yok. O yüzden bu ilk insan tipimizi aldık, gönderdik. Şimdi ikinci insan tipimiz ve bence çok tehlikeli olan ve e, insanların ya bu insanlar da beni dinden soğuttu ya dinden uzaklaştım dediği insan tipi ve din, bu insanları görüp dinden uzaklaştım diyenleri anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. Çünkü mesela e, birçok bu, bu insan tipi daha çok yorum yapmıştı ve özellikle bir tanesi gerçekten bence ürkütücü ve korkunçtu. Videonun başında da bahsettiğim gibi hani benim cehenneme atılacak bir odun olduğumu bahsetmiş. Şimdi kendisinin anlayacağı şekilde ve bu tarz insanların anlayacağı şekilde cevap vermek istiyorum. Kesinlikle riyakar ve ikiyüzlü bir bakış açısı. Neden? Madem sen benim cehenneme atılacak kadar e, çok günahkar ve çıplak giyindiğimi, çıplak giyindiğimi o videoda, o videoda söylüyorsan sen bir, YouTube'da ne işin var? İki, YouTube'da işin var. E, böyle birinin benim videomu izliyorsun. E, yorum yazacak kadar sonuna kadar izliyorsun. Hala videonun içinde kalıyorsun, yorum yazıyorsun ki bu e, özellikle bu şahıs başkalarının yorumlarına cevap yazıyor bir saat sonra ama kendi kendi büyük yorumunu da yazmıştı. Yani bayağı zaman geçirmiş. Sen iki yüzlüsün o zaman. Sen yanlış bulduğun bir şeyi seyrediyorsun ve izliyorsun. Sen iki yüzlüsün.
İkincisi, şimdi İslamiyet'te benim anladığım, en azından benim anladığım, benim araştırdığım İslamiyet'te zan kötü bir şeydir. Yani sen bir insanı hiç tanımadan birincisi ona bayağı bütün dünyanın kötülüklerini atfettin, cehenneme attın. İki, her, iki, her zaman tövbe kapısı açıktır. Sen benim günahkar olduğumu düşünüyorsan bile, düşünüyorsan bile ben onun bakış açısından size yorumlar yapıyorum. Onun hastalıklı bakış açısının, e, düşüncelerinin cevaplarını veriyorum bu arada. E, tövbe kapıları her zaman Allah katında açıktır ve insanlar her zaman tövbe eder. Şimdi sen Allah'a şirk koşuyorsun. Sen beni ve benim gibi kadınları hemen cehenneme attın. Ama Allah, e, sen yaratıcı mısın ki? Sen nasıl şirk koşuyorsun? Allah'ın en büyük günahlarından biri şirk koşmaktır mesela. Gibi. Böyle insanları hiç sevmiyorum gerçekten. Böyle insanlardan çok rahatsız oluyorum. Böyle insanlar daha az din hakkında meraklı ve araştırmaktan çekinen veya istemeyen veya ilgisi olmayan insanları bile dinden uzaklaştırıyor ve dine düşman ediyor. Hani kendisi çok dindar ve koyu olduğu için aşırı radikal bir şekilde insanları günahkar ilan ediyor ya. Aslında dine en büyük zararı veren kişiler bu kişiler. Ben böyle düşünüyorum. Ee, biraz, biraz böyle sitemvari bir video oldu ama eminim ki sizin de böyle tanıdıklarınız olduğu için bana hak vermişsinizdir diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Eleştirilere açığım bu arada. Hani eleştiriye açık değilim gibi algılanmak istemiyorum. Benim gibi kesinlikle düşünmeyen yorumlar geldi ama çok saygılı yazmış. Mesela özellikle biri vardı. Hiç benim gibi düşünmüyor. İşte ben Amerikan vari bir yaşamı seviyorum diye yazmış. Buradan belki dinliyorsa kendini bilecektir. Ama saygılı şekilde yazmış yani benim gibi düşünmek zorunda değil ki. Ben de ona cevap verdim. Cevap olarak yine saygılı bir cevap yazmıştı. Benim hoşuma da gitti. Yani sen benim gibi düşünmüyorsun ama saygı çerçevesinde bana kendi fikrini söylüyorsun. Gayet de ben seni takdir ederim. Sen benim gibi düşünmek zorunda değilsin. Ama en çok da özgürlüğü savunan kesim kendi özgürlüklerine gelince böyle ellerinde kılıç, hani bu ikinci kesimdeki insanlar var ya, böyle ellerinden gelse böyle öldürecekler yani, hani kendince cihat kısmını da yanlış anlamışlar. E bu kesim, bu aşırı özgürlükçü kesim de öyle ya. Mesela kadın ya da adam her kimse e, tabanca olsa vuracak yani. Hani o derece e, sadece kendi özgürlüğüne düşkün insanlar bunlar. Neyse, tansiyon yükselmeden videoyu bitirmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Neyle alakalı olsun bir sonraki video? Aslında aklımda e, toplum mühendisliği var. Yani toplumu çürütmek için medyanın neler yaptığı ve insan psikolojisine dair oyunlarından bahsetmek istiyorum. E, ama sizin fikirleriniz de benim için önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.